Hızı 2x'e alın camide sure okurken ben temsil. <laughs> Ya tövbe. Çok iyi be. Bütün friendzone yiyenler burada coşuyor tabii, yükseliyorlar. Neyse tamam, geçiyorum bu videoyu daha. Ne kaldı? Murat Soner'i izledik. Hemen süreye bakıyorum. Saat 1 saat olmuş. Daha vaktimiz var. Sarı mikrofonu da izleyelim. Şimdi ben yayını bitirdikten sonra bir 3-4 saatlik kutu işim var. Sabah nakliye gelecek. Öğlen bir araba var, onu almaya gideceğim. Uf, belam sikilecek yarın. Yayın kaç saat sürecek bilmiyorum ya.
Efendim sizce ikinci dalga ne zaman gelir?
Birinci dalgadan sonra.
<laughs>
Ya bütün sırrı bozdun ya.
Burada ne yazıyor okur musun?
Mil kasko mi. Mil kasko mi mi ne? Mi X X sao mo ni mi. Somani somani.
Ayak parmaklarındaki kılları dişimle koparmak istiyorum, yayınlar abi.
Babam benden 38 yaş büyüktür. Benim yaşım 7 ise babamın yaşı kaçtır? 38 yaş büyükse 30 ekledi mi? Ya ben anlamadım şimdi. Babamla ben kardeş miyiz?
Memleketinizi bir cümleyle anlatır mısınız?
Nin de 10 lira yollamış. Duyduğuma göre chat yenge arıyormuş. Tukan beni bulsun. İyi yayınlar.
Türkiye mi?
Memleket olarak nereliyseniz efendim öyle bir özelliğini söyleyin ki biz anlayalım.
Şu an var ya tam kişisine geldiniz. Adanalıyım ben.
Türkiye'nin
Abi sana hediye gönderen ES'nin açılımı eski sevgilin olabilir mi?
ilk cumhurbaşkanı kimdir?
Tahmin Rauf Rektaş.
Kim efendim?
Rauf Rektaş.
Emin misin?
Eminim.
Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir?
Atatürk. Zaten Atatürk zamanında kuruldu. İsmet İnönü de olabilir ama Atatürk.
Neden İsmet İnönü dedin?
İsmet İnönü bilmiyorum neden aklıma o geldi hiç. Ama Atatürk. Hayır, İsmet İnönü.
Son kararını ver.
Atatürk. Atatürk. İsmet İnönü. <laughs>
Kaça gidiyoruz?
Lise 1'e geçtim.
<laughs> Çıktı. Recep Tayyip Kılıçdaroğlu mu diyordu?
Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir?
Recep Tayyip Kılıçdaroğlu.
Üzerinde ne yazıyor?
Abilerin abisi. Yalnız bir şey diyeceğim, kızmazsan. Biraz çökmüşsün, hayat seni yormuş, incitmiş.
Üzerimde mi abi? Superior. 5 yaprak. 5 yaprak abi. Ağaç yaprağı.
Superior ne demek?
Tatlı demek abi.
Efendim üzerinizde ne yazıyor?
Gucci.
Efendim?
Gucci. Bilmiyorum inan. Yakışıklı oğlan demek herhalde. Bugün saçlarım ahenkle dans ediyor.
İncinmişsin dedi. <laughs> Okumuş tabii.
Bilendax'tan mı yıkayayım artık?
Hayatını sikilmiş diyemedi.
Ne yapayım?
Öf, Gucci mankeni misin, modeli misin be?
Şekil gelir geçer, güzellik gelir geçer.
Seni seviyorum ben.
Efendim, gelecek nesillere bir öneriniz var mı?
Gelmesinler. Gelmesinler, gelmesinler.
Abi benim kafayı yedik biz ya.
Galaksimizin ismi nedir?
Universum. Universum. Nereden biliyorsunuz? Çünkü Almanya'da yaşadım, üniversite okudum ve 8 tane dil biliyorum.
Galaksi mi?
Galaksimizin ismi.
Türkçe.
Efendim?
Türkçe mi?
Galaksimizin ismi.
Hanifi Tokgözoğlu.
Efendim?
Hanifi Tokgözoğlu.
Kiminle birlikteyiz şu anda?
Yalnızım. Yapayalnızım.
İsminiz olarak.
Davut Keser. Galaksimizin. Galaksi S3. S10.
Galaksimizin?
Yok. Galaksimizin ismi nedir?
Bilemiyorum.
Bizim
Hayata karşı tutumunuz hep böyle olsun.
Yok. Galaksimizin ismi nedir?
Bilemiyorum.
Bu. Nokta abi. Bilmiyorsan bilmiyorum. Eli salla ve git.
Bizim galaksimizin ismi nedir?
Galaksinizin ismi bilmiyorum inan.
Galaksinizin.
Telefon şey mi bu? Galaksi dedin yoksa kanal şey mi? Galaksi Türkiye olarak. Türkiye olarak Türkiye güzel.
Küçükken ne olmak istiyordunuz?
Pilot.
Pilot.
Şimdi ne oldunuz?
Tekel.
Tekel bayi. Millet uçuruyorum şu an.
<laughs> Çok iyi abi. Bak ne kadar yaratıcı, güzel, güzel laf.
İngilizce ile aranız nasıl?
Çok iyi ama bilmiyorum konuşmasını.
Hello.
Bana küfür etme ama ha.
Yok.
Tatlı adam.
Tamam, bugün çok güzelsiniz.
Teşekkür ederim.
Merhaba abi, 2 yıldır evlenmeye doğru giden bir ilişkim 2 ay önce bitti ve şu an bir arkadaşımla ilişki yaşıyor. Hayatımın tüm planlarını buna göre yapmıştım. Yapmayacaksın işte.
Bugün çok güzelsiniz.
Teşekkür ederim.
Yeni planlara başla kardeşim.
Teşekkür ederim.
Bugün çok güzelsiniz.
Teşekkür ederim. Muhteşemim.
Tamam, bugün çok güzelsiniz.
Ne alaka şu an abi bu? Ne oluyor şu an böyle yani böyle bir dakika ya çekme.
ATM'nin açılımı nedir?
ATM.
Atatürk, Türkiye ve milleti.
Efendim, metroseksüel misiniz?
Hayır.
Neden? Ne diyor lan bu?
Metroseksüel nedir?
Başka birine sor. Bizi aşar onlar bak.
Yani, Efendim, metroseksüel misiniz?
Allah'a şükür.
Nerenize bakıyorsunuz?
Sıhhatime her şeyime. Tabii tabii. Tabii.
Bakımlı bir erkek misiniz?
Erkeğim, erkeğim.
Nesiniz?
Aztekil. Aztekil. Erkeksiz.
Bakımlı mısınız?
Erkeksiz.
İşte yatağa güzel yaparım işte. Siz yaparım.
Azrail gelse ve size şunu sorsa, sizin mi canınızı alayım eşinizin mi? Hangisini tercih edersiniz?
Bu kadın net eşiminler. Bu kadın ablam kesin eşim.
Eşiminkini alsın. Çünkü biz 50 yıllık evliyiz, usandım artık. <laughs> Yeter.
Efendim Azrail gelse dese ki size, sizin mi canınızı alayım eşinizin mi dese kimi tercih edersiniz?
Benimkini alsın, eşiminki kalsın.
Helal be.
Neden efendim?
Bunu hatırlıyorum.
Ben kendimi idare edemem ama bir bayan kendisini idare edebilir.
Şimdi aynı soruyu yengeye sorabilir miyim?
Sor.
Eşiminkini çünkü
Bak bunu hatırlamıyordum.
Bir erkek gibisi hiçbir şey yapamaz edemez. Aha benim gözlerim görmüyor. Aha koluna geçmişim.
Efendim Azrail geldi diyelim.
Bence karıştırdı ya abla.
Azrail gelse dese ki senin mi canını alayım eşinin mi? Kimi tercih edersin?
Eşimin derim.
Neden?
<laughs> Önce sağlık, kendini düşüneceksin. Sor.
Eşimin canını alsın. <laughs> Ben de aynısını diyorum.
Neden efendim? Açıklar mısın?
Ben de yaşamak istiyorum.
Tabii ki al götür derim hem onu. Niye ben gideyim? Para da veririm. Kaç ne kadar istiyorsa. Yeter. Bir yere kadar bayıyor sonra.
Azrail gelse kapını çalsa dese ki senin mi canını alayım yoksa eşinin mi?
Eşimin derim.
Neden?
Eşim olmadığı için.
<laughs> Bakış çok iyiydi.
Türkiye nerededir?
Türkiye'nin coğrafya olarak mı?
Evet abi.
Ortada.
Nerenin ortasında?
Türkiye'nin ortasında.
Türkiye coğrafi olarak nerededir?
Kaç kaç kaç.
Önder kaç. Önder kaç. Önder yavaş. Önder.
Efendim hem yatakta hem de trafikte söylenen bir söz.
Oha. Yani başka bir şey olmaz yani direkt oha.
Hiç aklıma bir şey gelmedi ya. Önüye baksana. <laughs> Yatakta.
O yatakta dedi ama. Bence güzeldi.
Hem yatakta hem de trafikte söylenen bir söz.
Annem yanımda.
<laughs> Annem yanımda diyormuş. Çocuğun da hiçbir şeyden haberi yok.
Duymamış soruyu.
Evet.
Hem trafikte hem de yatakta söylenen bir söz.
Yavaş ol. Hızlı, daha hızlı gider misin?
Yavaş olabilir. Hakan Yavaş olabilir.
<laughs> Hakan Yavaş.
Merhaba.
Hem trafikte hem yatakta söylenen bir söz.
Yürü be kardeşim. <laughs> Yürü be kardeşim olmuyor tabii yatakta yani de. Yani normalde halk dilinde söylenilen bir şey. Kardeşim dersem ayıp olur yani çünkü. Yani insan eşine öyle bir şey der mi? <laughs> Yürü be kardeşim diye.
Bu sesi çıkarabilir misiniz?
<laughs> Bravo kardeşim, çok güzel.
Şu sesi çıkarabilir misiniz?
Yok, ben de ağzımda değil, <laughs> ses çıkmaz.
Şu sesi çıkarabilir misiniz?
Gık gık. Gık gık. Fık fık fık.
Elti kimdir? Elti babamın görümcesi.
Elti eşinin şeyidir. Ne ya ama? Senin eşinin şeyi.
Bu dayı önceden cevap vermedin bir şey ya.
Elti olur yani. Mesela benim de abimin şeyi bu eşiyle beraber şey olunca birbirine elti olurlar.
Elti kimdir?
Elti mi? Şey bu duvar deldiğimiz alet olacaktı sanki. Öyle bir şeyler hatırlıyorum.
Sübhaneke'yi okur musunuz?
Ne demek okur muyum? Ben Müslümanım kardeş. Gerek yok ona.
Sübhaneke Allahumma bihamdike ve tebareke esmuke ve teala cedduke ve senauke ve illa gayruke.
Az önce evliliğiyle ilgili, yani evlenmek üzere olan ve sonradan arkadaşıyla birlikte olmaya başlayan kız için Deadman demiş ki nasıl bir hayal kırıklığına uğradığımı tahmin edebiliyorsundur. Bu hayal kırıklığıyla yaşamaya devam edemiyorum. Sence ne yapmalıyım? Gerçekten zor durumdayım. Ya artık ben izleyenleri sıkmak istemiyorum bu konuda. Yani aynı şeyleri <clears throat> biliyorum, beni hep izlemeyen insanlar gelip bir şeyleri soruyorlar. Ve ben aynı cevap veriyorum ki artık chat veriyor onun cevabını. Chat cevabını veriyor. Sen chat'e bak. Binlerce kez cevap verdim. Gene vereceğim. Gene arkaya bir baba bir masal anlat bana ya da bana bir masal anlat artık neyse doğrusu bir kurumuş boğazım çöküyorlar, artık cevap vermiyorum. Ya şimdi bu böyle go next yapabileceğiniz bir şey değil. Tamam mı? Uzun süredir birlikteler, evlenmek üzereler ve evlenecekler. 2 ay kalmış. Kız ayrılıyor ve arkadaşıyla birlikte oluyor. Bunu öyle hemen nextleyemezsiniz. Böyle next'te kardeşim demekle olmuyor iş. Ama ben hep şuradan vurmak istiyorum insanları. Yani <clears throat> ateş düştüğü yeri yakıyor. Bir, bunu dışarıdan o acıyı yaşamayan insan basitleştirebiliyor ve basitleştirilmesini istiyor. Ama karşı taraf bunu böyle tabii ki de algılamıyor. Çünkü acıyı yaşayan o. Ama bunca süredir seninle birlikte olan, seninle evlenmek üzereyken bir başkasına gitmiş olan bir kadın için ya da bir erkek için, bu kadar değersiz bir varlık için neden bu kadar değerli olan seni üzüyorsun?
Eşittir. Bu hayatta kendinizden daha fazla değerli bir şey yok. Bunu böyle birkaç defa düşünürsen düşünürsen hacını yaşar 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 hop sıyrılırsın. Yeter artık aynı cevapları vermekten sıkıldım ya. Ünlem ayrıldım ne yapmalıyım yazınca şunu klibi falan çıksın ya.
Ben okuyamam.
İşten gelerek okurum da dışarı şey yapamam. Sübhaneke Allahümme.
Ya biri de çıkıp bana şey demiyor ya. Abi çok aşıktım. Bana çok aşıktı. Ama bir şeyden dolayı yani birbirini sikmeden, birbirine adilik yapmadan bir ayrılık hikayesi olsun da farklı bir şey konuşalım ya. Sürekli hak etmeyen tipler için burada acı çektiğinizi söylüyorsunuz. Burama geliyor ya. Oğlum ben hak etmeyen insanlar için kafa yani üzülmemeyi, kafaya takmamayı 20 yaşında çözdüm ya. 20 yaşında çözdüm, 20. 13, o yüzden bana sıkıcı geliyor bu sorular. Ha ama nasıl çözdüm? Böyle sikile sikile çözdüm işte. Siz de onu sikile sikile çözeceksiniz. Ama çözün artık.
Teberekesnike, gayrike ceddike ve la ilahe gayrike.
Sübhaneke, sümbülteke, ananeke, babandeke.
<laughs> Tövbe abi ne yapıyorsun ya?
Sübhaneke okur muyum? Okuyayım. Kullallahu ahad, Allahu semet, lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lekülle küfuven ahad.
Okurum. Sübhaneke Allahümme ve bihamdike tebareke esmuke teala ceddük ve la ilahe gayrük.
Yanlış okuyorum, bunu okuyacağım. Yanlış okuyorsun ya. Çok yanlış okumuyor muydu?
Sen oku abi.
Ben mi? Ben okumayayım.
Oku vallahi.
Ben bilmiyorum.
Okurum ama şimdi ayıp olmaz ya. Siz cadde üzerine. Kulağını okuyun.
Abla zaman kazanıyorsun.
Ya da fısın.
Bilmediğini belli ettin.
Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve teala. Okurum da şu an okuyamam.
Sübhaneke'yi okur musunuz?
Süper.
<laughs> Sübhaneke okur musunuz? Süper.
Sübhaneke'yi okur musunuz?
Ya okumuyorum.
Sübhaneke'yi okur musunuz?
Ben Şafi'yim.
Euvarit 50 lira yollamış. Tukan hocam merhaba, el emeğine ve hobi işlerine kadar değer verdiğinizi biliyorum demişsin. Tabii ki de desteklerdi ama linkin gelmemiş.
Veccehtu vechillezî fatara semavati vel ardı.
Yok okumam.
Hangisini?
Sübhaneke.
Sübhaneke ne? Kaddaflah değil değil mi? Başka. Gel gel oku gel. Oku, biz Almanya'dan geliyoruz.
Hoş gelmişsiniz. Sübhaneke'yi okur musunuz diye soruyorum.
Okuyamam abi ya.
Neden?
Heyecandan okuyamam.
Kul Allahu ahad mi diyorsun? Yok. Allahu semet yok. Başka Sübhaneke biliyorum başka ama. Ya abi vallahi okuyabilirim de ama yani şimdi hepsini de çatır çatır Almanya'dan geldiğimiz için biraz biliyorsun.
Gusül abdesti niçin alınır?
<laughs> Bunu önceden de yorumlamıştık hani. Almanya ile ne ilgisi var bunun diye.
Cenabet olmamak için.
Abi bunu cevaplamayak ya.
Nasıl alındığını da söyle.
Ben abi <laughs> böyle şimdi ayıp kızlar var, şey var. Olmaz öyle. Başka soru sorsan. <laughs> Ceren.
Gusül abdesti neden alınır?
Bir şeye girdiğin zaman alınır. Her zaman da alınır. Cuma günleri ben devamlı gusül abdesti alırım mesela.
Nasıl alırsın?
Allah Allah. Onun bir şartı şurtu var kardeşim ya.
<laughs> Dayı onu soruyor zaten.
Bilmeyenler için bize aydınlatır mısın?
Ben biliyor mu bakalım tamın bu özetini?
<laughs> Ya müthişiz ya.
Bilmez olur mu? Üçü gusülde, üç teminde bir de abdestte diye suyu dökersin.
Müthiş rolcüyüz ya.
Nasıl niyet edersin?
Bir şey. Niyet ediyorsun gusül abdesti diye niyet edersin.
Camı imamına git, o sana şey verir.
Teşekkür ederim. Gusül abdesti neden alınır?
Cenabet olduğun için abi.
Nasıl alınır?
Abi 3 kere ağzına, 4 kere kulağına, 2 kere de ağzına, şurana burana.
Niyet eder misin?
Gerekirse ederiz.
Nasıl edersin?
Niyet ettim Allah rızası için cünüp olmamaya.
Gusül abdesti ne için alınır? Şeytandan kaçmak için yani.
Nasıl alınır?
Nasıl alınır? Vallahi abi ben yeni geldim de acelem var ya.
Gusül abdesti niçin alınır?
Bu biraz RP'ydi gibi.
Ne bileyim ben abi.
Nasıl ne bileyim ben oğlum, cenabet dolaşmaman için alınır yani.
Ey, bu soru mu Allah için?
Nasıl alınır?
Abi soru mu bu, ne için alınır diye işte.
Nasıl
Yapmasınlar o işi, hiç almasınlar abi, hiç gerek yok.
Ya.
Boş ver abi bunu.
Gusül abdesti
O da dojladı. Boku diğerine atıyor direkt. Ya abi boş ver bunu ya. Siktir et, hadi görüşürüz, Allah'a emanet.
niçin alınır?
He?
Gusül abdesti niçin alınır?
Osmet.
Hayır, gusül abdesti niçin alınır? Gusül.
Usul.
Boy abdesti niçin alınır?
Temiz içi temiz olabilmesine, niyeti iyi olabilmesi için usul alınır.
Nasıl alınır?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme atla'an şeytanirracim ve şehide la ilahe illallah ve eşhedü nebine Muhammed ya Resulallah. Alınır gusül.
Böyle mi alınır?
Tabi böyle alınır.
Mustafa Kemal Atatürk'ün soyadı nedir?
Mustafa Kemal Atatürk.
Soyadı nedir?
Bilmiyorum. Hastayım biraz, hastayım ben.
<laughs> Hay Allah'ım ya. 48 lira gelmiş Kerem Çatak'tan. Yeni yılda başında devam diliyorum Tuki. Eyvallah. Tuki mi? Kerem mi? Çatak mı? Lan? Bizim Kerem mi lan bu? Ortaokul arkadaşım. Sen misin lan? Dur S donate atmış. Kerem bir saniye kardeşim. Bazen akışına bırakmak gerekir. Yaprakları, suyu, mevsimleri, olayları ve insanları. Ve bekleyip görmek gerekir sonuçları. Ve biri gelir seni sen eder, biri gelir seni senden eder. Beni benden eden adam, iyi ki varsın. Vay be! Ulan kolonya içeceğim ha.
Allah razı olsun.
Görüyor musun? Ha? Şşş. Hala gizemini koruyor. Hala kim olduğunu söylemiyor. Bir gün bir itiraf edecek Muhammed Selim. Cengiz abi.
Mustafa Kemal Atatürk'ün soyadı nedir?
Hiç düşünmemiştim.
<laughs>
Mustafa Kemal Atatürk. Neymiş?
Atatürk abi.
Dedim ya Atatürk.
Dedim ya oğlum.
Mustafa Kemal Atatürk'ün soyadı. Mustafa Muhammed.
Mustafa Kemal Atatürk'ün soyadı. Gazi Mustafa Kemal.
Gazi mi?
Gazi Paşa, General.
Soyadı abi.
Soyadı neydi?
<laughs> Soyadı abi. Rütbe koyma abi.
Mustafa kendisi başkomutan ama neydi ismi unuttuk ya, başkomutan. Evet, başkomutan kendi olmasa bu duruma gelir miydik?
Bak <laughs> bu da <laughs> Atatürk'ü seviyorum ve saygı duyuyorum. Değerini biliyorum. Allah kahretmesin soyadını bilmiyorum. Bari bunlarla bilgi cümbüşü yapayım da.
Allah unuttum ya. Yok kendi reis suçu mu?
<laughs> Bak her şeyi söylüyor bak.
General kendi maşallah.
Maşallah ya.
Savaştı, bizi Memleketimizi kurtardı dünya.
Savaştı, bizi kurtardı.
Daha buna biz minnettarız. En sevdiğimiz Mustafa Kemal Paşa.
Mustafa Kemal Atatürk'ün soyadı nedir?
<laughs> Tam dediğim şey.
Soyadı. Unutkanlık var benim yine.
Ne olabilir? Mustafa Kemal Atatürk'ün soyadı.
Mustafa Atatürk'ün soyadı. Boş ver ya. Böyle sorular mı?
Bu salgın döneminde kaç defa yaptınız?
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen
Bayağıdır yapamamış. Bayağıdır yapamamış, sıkıntı o. Tukan abi erkekler nasıl kızlardan etkilenir? Tukan abi erkekler nasıl kızlardan etkilenir? <laughs> Bizim memlekette bu soruyu sorabiliyor musun lan? Uçan dişi sinek bile etkileyebilir <laughs> kardeşim bizim erkeklerimizi. Herhangi bir özelliğin olmasına <laughs> gerek yok yani. Error verdim bir de soruyu öyle bir <laughs> sormuş ki. Error verdim. Değil mi? Kız olması yeterli bizde hani. Ben öyle yorumladım. Abi çok eşsiz bir insansın. İnsanlara karşı yaklaşımın olsun. O kediyi bir yavru iken kurtarman olsun. Çok eşsizsin. Ne abarttın oğlum, yavru kedi sahiplendim lan. Ne iyiliği ki attın ki bir de. Sağ ol kardeşim bu arada.
Herkese merhabalar arkadaşlar, Diyarbakır.
<laughs> Üstüne de Hatay sandık içinin Diyarbakır'da bir günde ne yerim videosunu atmış. Ya şu videoyu izleyeyim diye mi yapıyorsunuz bunu? Abi yayınlar, bazı sorularım için Twitch indirdim. Normalde YouTube kesitlerini izlerim. Ama ben 19 yaşında klasik gelecek kaygısı yaşayan Türk genciyim. Hepimizde olduğu gibi kardeşim. Sen de hayat tecrübesi yüksek, yurt dışı yapmış bir insansın. Sorularımı nasıl ulaştırabilirim? Ya Melih, benim böyle bir <laughs> mesaim yok. Yani hani oturup da evet arkadaşlar gelecek kaygılarınızı fixliyorum. Şimdi hepiniz şu mail aracılığıyla